5 Eylül Perşembe artık. İnşallah doğru bir tarih söylüyoruz.
Sabah saat 6:22.
Sabah saat kaç Önder'cim? 6:22. Goldwing 26.479 kilometrede. GS
48.132 kilometrede.
48.132 kilometrede.
Belgrad'a doğru.
Şimdi yola çıktık. Saat 7.30 ve Silivri otobanında, Edirne otobanında dinlenme, Selimpaşa dinlenme tesislerindeyiz. Hava soğuk. Sarp içliğini taktı.
Çekiyorsun ya.
Şimdi Sofya'dayız. Bu çocuklar domuz eti yediler. Ben de peynirli bir şeyler.
<laughs> Ya Allah Allah.
Çok lezzetliydi vallahi. 3 euroya domuz köfte ve sebzeli pilav şahane.
Ondan sonra saçma sapan. Benim lazanya sanarak aldığım şey tatlı çıktı. Diğer lazanya, evet, revani çıktı.
Lazanya yerine revani gibi bir şey aldım.
Görüntüsü doğal görünüş şahane. Fırın makarna görünüyor ama tadı revaneye benziyor. Ekmek tatlısına benziyor.
Diğerleri de hepsi şeymiş.
Ben afiyetle yedim Ferit'inkini ha.
Evet.
Aklı kalmasın.
Biz yedik, yemeğimizi yedik.
Afiyet olsun. Ben de geldim burada böyle bir tost gibi bir şey yedim. Şimdi Önder uğundu internete. Bira içiyor. Yola gidecek. Böyle motorcu mu olur? Büyük bira içiyor. Ben kahve. Kahvenin şeyine bakın. Bardağına. İlk önce korktum. Panik yaptım soğuk diye de. Neyse sıcak. İçinde de pipet de geldi biliyor musun? Kaşık yerine. Rezil herifler. Sarp espresso içiyor. Şöyle bir yerde oturuyoruz. Sofya. Yani Sofya'nın en lüks kafesi. Kendimi de çekeyim şöyle. Ondan sonra. Saat kaç? Haberi Önder saat korkuyor da oradan aklıma geldi.
14.36. 2.5.
2.30. Önder GS kullanıyor. Bayağı sürat yapıyor. Basıyor yani. 190-200 bastı gerçekten. Daha evvel Düzce'ye giderken geçen sene sadece 10 saniyeliğine 170'e çıkmış o kadar yani.
Rekorum. Yok yok artık bugünkü hız rekorumdu gerçekten.
Evet.
İzmir Aydın otobanında çok rüzgar olduğu için 190'ları görememiştim. 185'leri görememiştim. Bugün 200'ü gördüm.
Bu sefer gördük. Evet, çok güzel.
200'ü gördüm.
200'ü gördük. Biz zaten kullanmıyoruz. Kendi gidiyor. Cruise mruise işte. Sarp arkada habire uyuyor. Gazı kestiğin an kafa atıyor arkadan. Mecburen sürekli gaz vermek zorundayım yani. O nedenle biraz hızlı gidiyoruz tabii.
Ya Bulgaristan'ın yolları çok kötü. İnsanın belini kırar ya.
Biz kaçta girdik ya şeye? Sofya'ya? 1.30'da mı girdik? Yok, bir civarında mola, benzin aldık. Bir de mola aldık.
Değil mi ya?
Zaman takıntısı var.
Bir çukura giriyorsun otobanda. Çok fena yani. Koltuktan havalanmıyorsun ha.
Evet. Her alt, her alt. O da otoban dediği yol o da yani.
Arabanın içinde olsa kafan tavana vuracak.
Evet. Kapatıyorum artık.
Şimdi kapat.
Oturduk bir kahve içtik. Önder bir bira içti. Ne euro geçiyor ne kredi kartı geçiyor. Önder gitti şey yaptı. Bozdurdu parayı. Bir saat kuyruğa girdi. Ben alsam bozdurmazdım. Ben bıraktım euroları çıktım. Ne ödeyeceğiz? Kendisi düşünsün. Neyse şimdi benzin istasyonuna tuvalete girelim dedik. Gene burada bir yarım saatimiz gidiyor. Önder'in artan levalarıyla, bu da leva mıdır, dinar mıdır? Bir dinar diyoruz, bir leva diyoruz. Leva herhalde. Dinar nereden çıktıysa. Kahve içiyoruz. İçerideki kız Türk Lisesi'nde okumuş. Bulgar ama. Türk Lisesi'nde okumuş, Türkçe biliyor. Bu yol bitmez. Biz hayırlısı bakalım. Hadi bakalım. Çek şöyle Önder'im Önder'i şu etrafı şöyle. Yavaş yavaş çek şöyle.
Video mu çekiyor?
Yo.
O zaman fotoğraf çekiyorsan çek.
Videoya.
Şimdi 1000 kilometre yapmış. Önder'i izliyoruz. Üzerine domuz cheeseburger'i yiyip 2 bira içti. Barda uyuyordu zaten. <laughs> Şöyle 200 basıyordu. Sen GS'e 200 basmak neyin lan? Zaten yetmiyor mu rüzgarın? <laughs> O daha bar açık, ortalık kaynıyor. Belgrad Sarp'ı. Evet. Gördüğünüz gibi motorlarımız burada. Otelimizin önüne geldik. Onlar motorun arkasına koyalım ya Önder. Ha?
O zaman buyurun genç Sarp
Şunu.
Sebep?
Koruma.
Ortaya.
Koruma demiri.
Peki nereden? Hangi?
Oğlum. Benim Goldwing'e geçirme de. <laughs> Tamam vazgeçtim bırak. <laughs> Tamam, vallahi vazgeçtim ya.
Ön cam, ön far, komple bir gitsin aşağıya.
Büyük bir hata yaptık. Şu demir altındaki beton külçeli demiri neredeyse Goldwing'e geçiriyordu. Evet, nihayet oteline ulaşan Önder. Ve <laughs> arkasından Sarp. Şimdi öğlene doğru yola çıkıp Budapeşte'ye geldik.
İyi hocam.
Biraz yorgunuz ve zor geçiyor. Daha Prag'a gitmemiz lazım. Yarın Almanya'da olacağız. Emrah 11'de Almanya şeye geliyor. Berlin'e. Önümüzde daha 500 küsür kilometre var.
O kadar yol gidemeyiz ama.
Önder o kadar yol gidemeyiz diyor. Bratislava'da bir şey yok. Aslında Budapeşte'ye gitsek gece çok eğlenceli olacak. Budapeşte'yi görme... Budapeşte diyor, Prag.
Prag'ı ben biliyorum da seviyorum da ama abi yani 500 kilometre var saatte saat kaç oldu?
Bir kere Bratislava'ya gitmek çok yakın olur. Bratislava ile Prag arasında bir yerde kal.
Olur, mantıklı yani. O alelade kasaba olsun abi.
Bir yer yok ki oğlum Bratislava ile Prag'ın arasında. Ha?
Alelade bir kasaba olsun, ne fark ediyor?
Oğlum zaten oranın başkenti bile alelade bir kasabadan daha beter.
Tamam, köy olsun.
Bence Prag'a gidilmeli.
Bence de.
550 kilometreydi.
Yapılmalı.
Sana zaten her yol Paris oğlum yani. Sen benimkini kullan, ben orada uyuyayım. Gidelim yani.
<laughs>
Norveç'e gidelim.
Öyle işte geldik bakalım. Geliş rotamızı tamamladık. Emrah bekliyoruz. Evet. Emrah geldi, az evvel geliyor demiştim. Abi.
Yol falan sonradan yapılmış dayı.
Sola açıl dostum.
Bak görüyor musun izi?
Pardon.
Yolu çaprazlamasına gidiyor. Bu yol falan sonradan yapılmış.
Aa evet.
Duvar böyle duvar gidiyor.
Duvar böyle gidiyor.
Ve o tarihi kapı da sınır.
Peki parlamento binasının ortasından mı geçiyor ya duvar?
Hayır, parlamento binasının arkası önünden geçiyor.
Ha, dönüyor orada.
Dönüyor şöyle. O kapının, o tarihi kapının orada zaten zikzak yapıyor şöyle duvar. U gibi bir şey yapıyor.
Peki Emrah şimdi biz doğuda mıyız batıda mıyız?
Şu anda batıdasın, şu taraf doğu.
Şurada o.
Şurası komünist, şimdi Sarp komünist, Emrah komünist, ben kapitalist.
Gel gel. Komünizm.
Sarp da kararsız. Ondan sonra bu zaten anarşist. Buna bir şey diyemeyiz.
O Rusya'ya gitti.
<laughs> Güzel. Güzel. Kendimi de çekeyim bari. Şöyle Emrah'la beraber inşallah. Güzel alıyorumdur. Önder.
Yo, almıyorsun, hiç almadın bence ya.
BMW'yi aldı.
Neyse evet. Önder'i bekliyoruz her zaman olduğu gibi. İtalya'ya girdik.
Well, I could tell that day was mine from the oil and the gasoline. Lord, how happy could one man be?
If I ever get back my blue jeans, Lord, how happy could would I be? 'Cause if I get back the blue jeans, you know my baby be bringing 'em home to me.
Sarp bir şeylerle uğraşıyor. Şimdi Passo Sella'dayız. Önleri bekliyoruz gene. Sarp bizi. Biz otobandan biraz erken ayrılmışız herhalde. Muhteşem. Daha başka bir yere geldik. Zannederim yani gökyüzünü görüyorsunuz ya, yani hayret nasıl kar yağmıyor. Herhalde <coughs> buradan sonra yine Passo Rolli'ye kavuşacağız diyor sanırım ama inşallah. Şu an Sella 2240.